Ben on iki B sınıfından Tuğçe Tomak. İlk gözümüzü açtığımızda ailemizi yanımızda görürüz. Sonra ise manevi aile dediğimiz insan topluluklarıyla tanışırız. İşte benim manevi ailem de Tirebolu Kız İmam Hatip Lisesi öğretmenleri ve öğrencileridir. Tirebolu Kız İmam Hatip Lisesi öğretmenleri yıllar geçse bile dönüp arkama baktığımda birçok anı biriktirdiğim, gün gelip güldüğüm, gün gelip ağladığım, mükemmel geçen dört yılımın mimarları. Keşke demediğim en güzel günlerin temsilcisi. Şimdi Tirebolu Kız İmam Hatip Lisesi'nin bir parçasıysam Gülşen Hoca sayesinde. Yurtta sıkıntı çekmeden kalabiliyor ve basit makineleri anlayabiliyorsam Canan Hoca sayesinde. Kimyasal denklemleri denkleştirebiliyorsam Bahar Hoca sayesinde. İnsan fizyolojisini adım gibi biliyorsam Merve Hoca sayesinde. Karmaşık problemleri çözebiliyorsam Sevil Hoca ve Engin Hoca sayesinde. Yüzlerce yazar aklımda tutabiliyor ve delirmiyorsam Halil Hoca, Mehmet Hoca ve Dursun Ali Hoca sayesinde. Kur'an-ı Kerim'i güzel okuyabiliyorsam Metin Hoca ve Emine Hoca sayesinde. Tarihin sırrını çözebildiysem Sultan Hoca sayesinde. Nehir ve akarsuları birbirine karıştırmıyorsam Ayşe Hoca sayesinde. Platon ve Sokrates'le tanıştıysam Ceyda Hoca sayesinde. Arapçayı anlamıyor ama seviyorsam Tuğba Hoca ve Ayetullah Hoca sayesinde. Kendimi tanıtabilecek kadar İngilizce biliyorsam Binnur Hoca sayesinde. Eğer bana tekrar lise seç deseler yine Tirebolu Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni seçerdim. Çünkü burada pişmanlık ve keşkelere yer yok. İyi kilere yer var.